Bu konu hakkında bana verebileceğiniz bir tavsiye var mı?
Bu genel bir aslında sıkıntı. Şimdi orada sıkıntı demeyelim dediğim gibi. Yani orada pub'a gidiyorsanız eğer oradaki tercihiniz bira değil, cin soda olabilir. Bu bir. İkincisi, eğer meyhaneye gidiyorsanız, yani bu rakı balıklı bir aktivite olacaksa eğer, orada tabii ki rakıyı çıkartıyoruz. Çünkü bir duble rakı yaklaşık 2-3 kadeh şaraba eşdeğer. Dolayısıyla her zaman ben şunu söylüyorum: 2 ya da 3 kadeh şarapta durun. Şimdi bazen erkeklerde şu oluyor, hep böyle konuşurken elimizde böyle bir şey alıp devam etmek istiyoruz. Dolayısıyla o bardak hiç boşalsın istemiyoruz. Bu durumda şarabınızın içerisine soda boşaltın, miktarını arttırın onu ve bütün gece bu şekilde çok rahat idare edebildiğinizi göreceksiniz. İkinci bir konu da meyhaneye gittiniz ya da dediğim gibi herhangi bir rakılar ya da et restoranı olabilir. Gittiğinizde genelde bu meze kültürlü bir yerse eğer ana yemeği en baştan söylüyorsunuz. Arkadaşlarınız bırakın mezeyle ve işte yanında alkolle birlikte devam etsinler. Lütfen siz alkolünüzü söylemeden ve mezelere başlamadan önce ilk etapta ana yemeğinizi söyleyin. Eğer bu bir et restoranıysa büyük bir et söyleyin ya da balıksa önden balığınızı söyleyin. İlk doyun, arkasından mezelere ve yanında içeceğiniz şaraba odaklanın lütfen. Neden? Çünkü bunu açıklamak gerekirse şöyle. Aldığınız alkol, bu bütün alkoller için geçerli. İlk etapta şekerinizi yükseltiyor, arkasından da bir anda düşürüyor. Şimdi hipoglisemiye sokuyor sizi. Hipoglisemiye girmeniz durumunda ne olursa olsun önünüzde ne varsa, bu ekmek olabilir, bu meze olabilir ya da gelen bir ara sıcak olabilir. Kendinizi kaybedercesine kontrolsüz bir şekilde yemenize sebebiyet veriyor. O yüzden de diyorum ki ilk etapta bir mideyi iyice bir dolduralım. Güzel, kaliteli proteinlerle. Arkasından yanına kadeh şarabınızı almak isterseniz alırsınız ya da küçük küçük hani mezelerle eşlik edebilirsiniz sohbete.
Meze tercihimiz ne olmalı Gökçe Hocam?
Meze tercihiniz kesinlikle iyi bir soru. Mayonezli vesaire gıdalar olmamalı. Neler olabilir? Atom olabilir eğer acı seviyorsanız. Köz patlıcanlı yapılan mezeler olabilir. Zaten büyük bir salata olabilir. Deniz börülcesi olabilir eğer deniz restoranına giderseniz. Bunları rahatlıkla tüketebilirsiniz. Ama tabii ki kızartma şeklinde olan mezeleri hani tavsiye etmiyoruz. Ara sıcaklara da gelecek olursak, yani burada aslında karides tercih edebilirsiniz. Ben kalamardan çok hoşlanmıyorum çünkü öldürmek için çok fazla kimyasal madde katılıyor. Ve her zaman benim danışanlarım bilir ki biz bir bağırsak mikrobiyotasını bir temizleriz, bir iyi çalışsın, bize iyi hizmet etsin diye. Dolayısıyla o kimyasallar, o pestisitler, o atıklar bizim bağırsak mikrobiyotamıza iyi gelmiyor. Dolayısıyla sırf bu sebepten dolayı aslında kalorisi vesaire olduğu için değil ama karidesi tercih edip kalamarı tercih ettirmememin sebebi sırf bu kimyasalların kullanıyor olmasından dolayı. Başka ne yemek istersin mesela meze olarak? Sen söyle.
Haydari çok severim.
Haydari yiyebilirsin.
Deniz börülcesini zaten siz de söylediniz.
Deniz börülcesini yiyebilirsin. Sıkıntı yok. Aslında bak, sosyal hayatından feragat ediyor musun?
Hayır.
Etmiyorsun. Bence de, bana da öyle geliyor. Dolayısıyla rahat rahat aslında çok abartmayacak şekilde tabii ki. Haftada bir kere alkollü bir ortamı, dediğim gibi 2 ya da 3 kadeh en fazla olacak şekilde şarabınızı soda ile birlikte hani hacmini arttırıp rahat rahat sosyalleşip kilonuzu verebilirsiniz. Bir ikinci konuya gelecek olursam da ilk defa gittiğiniz bir restoransa eğer bu, hiç gitmediniz daha önce, hiç bilmiyorsunuz. Lütfen öncesinden bir menüye bir bakın bakalım. Yani bazı çünkü restoranların menülerinde işte daha çok hamburger ağırlıklı oluyor, pizza oluyor ya da hot dog ağırlıklı oluyor. Bunları tabii ki tercih etmeyeceğiz. Böyle bir durumda yapacağınız şey karnınızı doyurarak gitmeniz o restorana ve orada işte atıştırmalıklardan küçük bir şey kendinize söyleyebilirsiniz eşlik etmek adına. Tabii ki kalorisiz olacak şekilde bunlar, ki artık bunları çok iyi bildiğinizi düşünüyorum. Ya da yanında bir bitki çayı olabilir, kahve olabilir. Çayla birlikte eşlik edip rahat bir şekilde sosyalleşebilirsiniz.
Gökçe Hocam, peki bu alkollü sosyalleşmeyi ayda kaç defa yapmamız lazım?
Ayda kaç defa? Güzel soru. Tabii ki çok abartmamanız gerekiyor. Yani sosyalleşeceğiz ve aynı zamanda kilo vermeye devam edeceğiz derken bunda hepsi her gün her gün yani her gün her gün daha doğrusu alkollü sosyalleşmekten bahsetmiyorum. Haftada bir kere bunu 2 ya da 3 kadeh dediğim gibi en fazla olacak şekilde, yani ayda da 4 kere tekabül edecek şekilde aslında rahat rahat sosyalleşebilirsiniz bence. Bir onun dışında dediğim gibi hani restoran menülerini muhakkak lütfen okuyun ve ona göre gidin. Onun dışında da aslında birazcık bu sosyal aktivitelerimizi arkadaşlarınızla birlikte bir restoranda buluşup saatlerce muhabbet etmek yerine birazcık böyle yurt dışındaki gibi birlikte voleybol oynamaya gidebilirsiniz, basketbol olabilir, yüzme olabilir, güneşlenmeye gidin, örnek veriyorum ama yani bir şekilde artık farklı bir sahaya, başka başka bir platforma taşımak hem birlikte kalori yakmanıza hem daha çok eğlenmenize sebebiyet verecek. Dolayısıyla çok daha hızlı bir şekilde bu süreci çok rahat bir şekilde atlatabileceğimizi düşünüyorum. Umarım bu bilgiler yardımcı olmuştur. Onun dışında soracağınız sorular olursa muhakkak yazmayı unutmayın.